Kankiler, bugün kaynanamın bana köyden getirdiklerini yorumluyorum. Bir yufka güzeldi. Ona 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok yememe rağmen güzeldi. Fasulye, sonra fasulye tekrardan. Onlara da 10'da 9 veriyorum. Biberler tazeydi. 10'da 9. Domatesler genel olarak güzeldi. Biraz çürük de vardı. Ona da 9 veriyorum. Tuz çok gereksiz olmuş. Ona bir 5 verelim. Nohut iyi, güzel, küçük bir nohut. Değişik yani, köy nohutu. Ona da bir 8 veriyorum. Makarnalar gereksizdi. Ona da bir 5 verelim. Sucuk var. Sucuk güzel. 10'da 10 veriyorum ona. Bu açmaya çalıştığım şey çekirdek. Çekirdeğe de kaç versem? Çekirdeğe kaç verelim canım? Bir 8 veriyorum. Bunun tadı değişik. Sonra ne geliyor? Acur var. Sonra salatalık var vesaire. Onlar taze, güzeldi yani. Zaten İstanbul'da da çok bulunmuyor. Onlara da bir 8 vereyim. Üzüm var. Burada biberlerin devamı var. Üzüm çok güzel değil, çekirdekli. O yüzden ona bir 5 veriyorum. Makarnalar zaten gereksiz, ona da 5 veriyorum. Tabaklar güzel, sunumluk. Hediyeleri var yani kaynanamın bana böyle. Onlara da 10'da 10 veriyorum. Hediyeye 10 vermesek olmaz. Sarımsak 10'da 10.